Bugünün tabii en önemli gündem maddesi tahıl krizinin çözümü noktasında olacak. İstanbul'da yapılacak görüşmeler 16.30'da başlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra tabii ki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de bugün İstanbul'da olacak. Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde görüşmeler gerçekleşecek. Tahıl diplomasisi Türkiye'nin sonuç verdi. Peki neler yaşandı, neler yaşanacak? Haberimizi izleyelim.
Dünyanın tahıl sorunu Türkiye'de çözülüyor. Saatler 16.30'u gösterdiğinde taraflar imza için masaya oturacak. Dünyanın beklediği tahıl zirvesi anlaşması için adres netlik kazandı. Rusya-Ukrayna heyetleri bugün Dolmabahçe'de imza için masaya oturacak. Rusya ve Ukrayna taraflarının katılımıyla gerçekleşecek tahıl sevkiyatı anlaşması imza töreni bugün 16.30'da gerçekleştirilecek. Törende Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de hazır bulunacak. Anlaşma haberini önceki gün Ülke TV'ye konuk olan Özay Şendir, ilk kez Hande Koçyiğit'in moderatörlüğündeki gündem programında duyurdu. Tahıl koridoru ile ilgili mutabakatın İstanbul'da imzalanacağını açıkladı.
Bu cuma veya cumartesi günü büyük ihtimalle İstanbul'da bu tahıl koridoru ile ilgili mutabakat imzalanacak. Hatta bakan düzeyinde de imza konulması söz konusu olabilir. Türkiye bakan düzeyinde imza koyacak.
Öte yandan Türkiye'nin yürüttüğü başarılı tahıl koridoru diplomasisine ABD'den takdir mesajı geldi. Türkiye'nin ev sahipliğinde yapılacak olan tahıl sevkiyatı anlaşmasını memnuniyetle karşıladıklarını belirtti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.